Selamlar arkadaşlar. Size düşük glisemik indeksli mevsim sebzeleriyle yapabileceğiniz lezzetli bir etli güveç tarifi vermek istiyorum. Malzemeler: dört yüz gram kırmızı et, tercihen bonfile ya da antrikot, yarım patlıcan, yarım kabak, iki yüz gram mantar, on iki adet arpacık soğan. Arpacık soğan yerine normal kuru soğan da kullanabilirsiniz veya arpacık soğan miktarını isteğinize göre değiştirebilirsiniz. on diş sarımsak, sarımsak sayısı da yine isteğe bağlı. bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı kapya biber, bir ila iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet domates, mevsimine göre konserve ya da salça da kullanabilirsiniz. bir kaşık zeytinyağı, üç çay kaşığı tuz, üç çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber. Baharatları tercihe göre azaltıp artırabilirsiniz veya farklı baharatları da damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. bir çay bardağı su. Hazırlanışa geçelim. Patlıcan kabuğunu çizgili soyup patlıcanı küp küp kesiyoruz. Acılığını gidermek için tuzlu su içerisinde otuz dakika bekletiyoruz. Kabak ve mantarları da küp küp doğruyoruz. Etleri iri küpler halinde doğruyoruz. Kabuğunu soyduğumuz domatesi rendeden geçirip içine tuz, kekik ve karabiberimizi ekliyoruz. Üzerine bir çay bardağı tercihen sıcak suyumuzu ekliyoruz. İçini bir kaşık zeytinyağı ile yağladığımız güvecimizin en alt kısmına tereyağının bir kısmını küçük parçalar halinde yerleştiriyoruz. Tereyağı parçalarının üzerine etlerimizi yerleştiriyor ve etlerin arasına da küçük parçalar halinde tereyağı ekliyoruz. Üzerine arpacık soğanları ve sarımsaklarımızı serpiyoruz. Sarımsaklar küçük diş ise bütün olarak, büyük diş ise isteğinize göre bıçakla keserek ekleyebilirsiniz. Et ve arpacık soğanların üstüne kabak ve patlıcan küplerini mümkün olduğunca homojen dağıtıyoruz. Bunların arasına da minik tereyağı parçaları yerleştiriyoruz. Mantarlarımızı ekliyoruz. İri parçalar halinde doğradığımız yeşil biber ve kırmızı kapya biberimizi mantarların üzerine döşüyoruz. Tuzlu ve baharatlı domates rendesi karışımını bir yemek kaşığıyla malzemelerin üzerine homojen biçimde döküyoruz. En üste yine küçük tereyağı parçaları ekliyoruz. Güvecimizin kapağını yağlı kağıt ile sarıp tencere kenarlarını iyice kapattıktan sonra güvecimiz önceden yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza vermeye hazır. Fırının en alt katına güvecimizi yerleştiriyoruz. bir saat kırk beş dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Fırından çıktıktan sonra on on beş dakika dinlendirmenizi öneriyorum. Hem aşırı sıcaklık kırılmış oluyor hem de yemek tabiri caizse demini alıyor. Daha sonra bir kaşık yardımıyla yemek tabaklarına alıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.